Ve bu eserde var, Efsaneyim'de var çok rastladığımız. İşte bugün bize pir gelir de var. Bakın hep çekme çarpma. Ya duyulduğu gibi. Yani bir sürü örnekleri var. Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta yaptığım canlı yayında pazar günü çekme çarpmalar için bir arkadaşımıza söz verdim. Bir video yapacağımı söyledim. Çekme çarpmalar tabii ki bağlamanın gerçekten en lezzetli çalım tarzlarından birkaç örnek sunacağım ve bağlamanın olmazsa olmazı diyebilirim. Fakat çekme çarpmalarda teknik çok önemli. Yani tezeneyi bir defa çok sert kullanmamanız gerekiyor. Böyle yatsı yukarı doğru kayarak götürmeniz lazım. Şöyle hafif 45 derece şeklinde. Burada önemli olan tabii en çok sol parmağın önemi çok büyük. Tezene de tabii ki önemi var ama burada parmağın şu et kısmıyla tele dokunuşlar vardır. Bir de çekmeler vardır. Örneğin önce çarpmayla alalım. Çarpma şöyle tezenesiz önce şurada fa'ya böyle şöyle dik değil, böyle değil, şöyle hafif yatsı. Şu elimizin etli kısmıyla böyle vuracaksınız. Si, si'ye, burada altta sol dördüncü parmakla, ortada do, mi, la ve daha sonra buna tezene ekleyeceksiniz. Örneğin aşağıdan yukarı vurduğunuzda Re, fa, re, fa, re, fa. Ve yavaştan böyle hızlandıracaksınız. Sonra sol. Orta teller. Sonra alt telde tekrar sol. Bu tekli tele çarpma. Orta telde do. Bir de çift telli, örneğin do'ya çarpıyorsunuz, solun ahengini alıyorsunuz. Si, fa. Genelde bu hareketleri biz aşağıdan yukarı, örneğin. Bakın aşağıdan yukarı. Tabi bu aşağıdan yukarı. Tabi bir de do'yu süslemek var. Do'yu diyezle süslememiz lazım. Yani yarım ses ileride şu yukarıdan aşağı vuruyorsunuz. Genelde do'yu yukarıdan aşağı vurarak çalın. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Eğer 8'li ise 1-2 diyeceksiniz. 1-2, 1-2, 1-2. Dörtlük bir birimse 4'e kadar sayın. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ve ne yapıyoruz? İki teli birden alıyorum. Burada geçerken şu alt ve orta üst tele değmeyeceksiniz. Yani görüldüğü gibi ne yapıyoruz? Burada çiftli çarpma. Başım açık yalın ayak yürüttün. Sen merhamet eyle lebi zalim yar. Yüreğimi ceviz gibi çürüttün. Bakın burada elimizi alıştırıyoruz buradan. Tabii bu çarpma orta telde yapabiliyoruz. Yani bir de üstte do. La da olabilir. Yukarıdan aşağı vuruyorsunuz. Mi de olabilir.
Çarpmalarda dediğim gibi yani şu da oluyor. Bazen mesela bozlak çalarken şuraya geliyoruz. Her parmakta da yapabilirsiniz. Buna tril denilir. Bu çarpma değil de trilleme, yani teli bir nevi gıdıklama diyebiliriz. Bu videoda nota göstermedim çünkü bunlar tamamen hüner isteyen çalışmalar. Kişiden kişiye fark atıyor. İlla böyle olacak diye bir şey yok. Ben şunu hep söylerim. Yani çok notaya dalmayın, notasız da kalmayın. Nota size bir rota şey yapar, çizer. Siz o güzergahta giderken bu diğer işlemleri kendiniz geliştirmeniz lazım. Mesela burada diyelim ki şurayı trillediğim zaman bakın. Bakın. Si bemol 2 natürelle trilliyorum. Burada tabii bir de ani bir, şimdi çarpmayla teldeki kesmeyi karıştırmayalım lütfen. Şu bir ses kesmedir. Yani sadece tensel dokunuş şu. Keser sesi. Bu çarpma değildir. Hani podcast derler ya, bu ses kes diyebiliriz. Burada hepsinde de oluyor bu. Böyle bu başka bir şey. Onu da çok hızlı bir seri bir şekilde şu. Ağaca değmiyorsunuz. Sadece teli. Bakın burada mi'yi vururken fa'da sesi kesiyorum. Sürekli akort bırakıyor ışıktan. Evet. Evet. Bu kesmek.
Bakın burada da Si'nin üstünde orta telde sesi kesiyorum. Bakın bu da. Vuruyorum ve ardından bir bak la do la, la do la. Ya buradan. Bakın burada da kesme, tel kesme. Ve buradan oraya geçiyorsunuz. Zaten Ankara türkülerini çaldığınızda hep birbirine bağlıdır ve gerçekten de Ankara yöresinde bu tür çekme çarpmalar çok yaygındır. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekme olarak değerlendirdim. Şimdi bir de çekmeler üzerinden bir video yapacağım. Yoksa çok uzun oluyor. Burada nota göstermeme gerek yoktur. Bakışla geliştirebilirsiniz, duyumla. Yani söylerim ben her zaman, çok notaya dalmayın, notasız da kalmayın. Nota size bir güzergah verir. Yani günümüzdeki navigasyon gibi, ama siz nasıl, hangi hızda gidersiniz, nasıl gidersiniz onu siz bileceksiniz. Giderken lezzetlendirme size kalmış, tamamen bireysel yetenektir. Bir sonraki videoya geçelim.